Merhasas, Amerika Merikavimata yana ferretin taksi. Düzeni getirmek için birkaç adımlar. Yani evde düzeni sağlayabilmek için birkaç adımlar var. Bunun hakkında ufak bir okuma parçası. Miraste, tidurlia, işi paylaştırınız. Mirazo fiili,sekinondadas, apotus, apofikefiku horus depolama alanlarından yani depo alanlarından başlayarak vasume koyuyoruz. Nereye? Stimmesi tu Odanın ortasına olata ruha. Bütün kıyafetleri. Papuzia ayakkabıları i çantes ya da çantaları Yaparadık mı? Örneğin. Fitiyanume tris stives. Tris stives küme yığın demek. Üç küme yığın yapıyoruz. Meta pragmata eşyalarla yani üç eşya kümesi yapıyoruz. Ke analoga meto. Şimdi burası önemli. Ve ke analoga meto thelume me kratisume. Neyi ya da neleri tutmak istediğimiz ile ilgili olarak tina petaksume neyi ya da neleri atmak istediğimizle ke tina ve neyi ya da neleri depolamak istediğimizle ilgili olarak tavazüme onları koyuyoruz. Nereye? Stim analogi stiva. Burada stiva tekil halde. Stives çoğul ve buradan da anlıyoruz ki dişi bir kelime. Benzer kümeye koyuyoruz. Yani benzer yığına koyuyoruz. Epilsiz aynı zamanda yine più efkolo. Daha kolaydır. Na mirajume. Paylaştırmamız. Tisturliyes işleri. Ana domatio. Oda oda. Yani odalara bölüştürerek işleri paylaştırmamız daha kolaydır. Ean, eğer, an, ean ikisi de aynı. Ve ton chrono na Tak topiyusume semia mera bir günde bütün evi düzenleyebilecek zamanımız yok ise tak topiyo düzenlemek Boru ve natokanume, timimatika onu bölüm bölüm yapabiliriz timimatika yine burada zarf simasi ehi, önemli bir ifade önemli olan demek. Simasia, simasia önem. Önemi var anlamında önemli olan. Navalume ta pragmata semiasira. Eşyaları bir sıraya koymamız. Önemli olan eşyaları bir sıraya koymamız. Etse bu şekilde kata andiki mena ve nesneleri, şeyleri ki onları hirisme piume, bu da açıklıyoruz, perisotero, perisotero daha fazla kullandığımız şeyleri na borume na tavrume efkola onları daha kolay anlamında yani onları kolay bulabilmemiz için gnorizon panda her zaman bilerek titesitus onların yerini bilerek ke kratondas kratao fiili tutarak ta ipolipa ta diğerleri geri kalanlarını set taksi düzende. Şimdi bir başka bölümde ex ve horo. Horo yer. Ex ve tasarruf etmek. Yani yerden tasarruf ediyoruz diyoruz burada. Taktopio me taruha. Kıyafetleri düzenliyoruz. Stin dulaba. Burada şimdi şu ayrımı da vermek istiyorum. I dulaba. Burada bahsettiği giysi dolabı. Metot etio tıropu bu şekilde, ostenamin namin piyanun çok yer tutmaması için yani çok yer kaplamaması için, ala fakat, kena borum e, efl kolay bir şekilde, nata parum onları alabilmemiz için, xorizna prokalesum e, to chaos, to chaos, chaos demek kaos yaratmadan kaosa sebep vermeden ki diatirondos diatirondas ta pantas etakse ve her şeyi düzende tutarak her şeyi düzende koruyarak diatirondas diatiro ksēchorízoume sta sertaria çekmecelere ayırıyoruz Ta, diaforetika, idi. Burada buradaki idi çoğul halde ta'dan anlıyoruz. Farklı çeşitleri. Etsi, ostepanda bu şekilde her zaman nakserume bilme, bilmemiz için bu riskete nerede bulunuyor? To, kateti her biri. Yani her birinin nerede bulunduğunu bilmemiz için ki ana epohi ve mevsimsel olarak yani her mevsimde fern broşta taruha kıyafetleri önümüze getiriyoruz ki onlar ruhayı açıklıyoruz. Bu prokite foresume giyeceğimiz burada prokite na gelecek ifade eder ki giyeceğimiz burada giyeceğimiz kıyafetleri önümüze getiriyoruz. Polihresima yine episiz aynı zamanda çok yararlıdır. Taplastika sirtaria, plastik çekmeceler yine bakın. Tapilastika sirtaria nötr çoğulda. I ya da i kremastes thikes. I kremastes thikes asılı kılıflar. Ki onlar açıklıyor. Topothetun de stiravdo tis dulapas. Dolabın çubuğunda tutulan bulunan anlamında, yerleştirilen anlamında, os na ekmatalevo sto epagro ton horo. Burada şu önemli, sto epagro son derece demek. Ton horo yerden istifade etmek için. Burada ekmatalevo masde bir şeyden istifade etmek, bir şeyi kullanmak anlamında, kişi anlamında kullanılırsa bu sefer birisinden faydalanmak anlamında ama kötü bir anlam çıkar. Buradaki yer e, nesne olduğu için yerden tasarruf etmek anlamında düşünebiliriz. Burada önemli olan bir de sto e bagro birlikte kullanılıyor. Son derece demek. Sten kuzina, mutfak. Mutfakta şimdi mutfağa geldik. Liturgume metonidio trobo. Mutfakta aynı şekilde aynı usulle çalışıyoruz. Yani aynı işlemi yapıyoruz anlamında. Burada otropos, eril, ksehori, sume ayırıyoruz. Sta, dulapia, ta, idi. Buradaki fark sta, dulapia, dolap fakat giysi dolabı değil. Diğer dolaplardan bahsediyoruz. İ, dolapa dişi olan giysi dolabı. Burada nötr, çoğulda. Sta, dolapya ta, idi. Burada to, idos, nötrdür ta, idi. Nötr, çoğulda. Ya paradigma anlamı bu. Küçük halde yazıyoruz. Pi nokta hi. Büyük yazmıyoruz hi'yi bu önemli. Dın vazrume koymuyoruz. Mazi piyata. Birlikte neleri koymuyoruz? Tabakları. Ke taper. Tapır. I ya da kataroles ya da tencereleri mazime ya. bardaklarla birlikte. Epinsiz aynı zamanda elenhumme sihna sık sık kontrol ediyoruz. Tatrofima yiyecekleri sta dolapya Dolaplardaki yiyecekleri kontrol ediyoruz. Yine bakın burada stin demiyoruz. Çünkü o giysi dolabı. Ala kesto psiyo. Buzdolabındakileri de. Utos oste bu şekilde yani oste anlamında utos oste namin kratame pragma, pragmata pu ehun liksi pu ehun liksi tarihi geçmiş şeyleri tutmamamız için ke piyanun adika hora adika boşuna anlamında burada boşuna yer tutmamaları için yani orada boşna yer tutuyorlar onları engellemek için harizume oti denmez riyazete ihtiyacımız olmayan şeyi bağışlıyoruz harizo <laughs> fiili kapya <laughs> çanta herhangi bir çanta açıklama cümlesi yine bu mas e kanan doğru bize hediye edilen alapote fakat hiçbir zaman then for Bu da tabii ki çantayı takmamı, takmadığımız anlamında çevirebiliriz. I ena achismopito set pecetes. Achismopito kullanılmamış demektir. Kullanılmamış havlu seti. Bir kullanılmamış havlu seti. I peceta havlu demek. Yine dişi bir kelime. Yine devam edelim. Diyatirume din taksi, düzeni koruyoruz. Efosun kataferume naferume se taksi tospetimas. Şimdi buraya kadar bakalım. Evimizi düzende getirmeyi başardığımızda, yani evimizi düzenli tutmayı başardığımızda Frondizume, özen gösteriyoruz, itina ediyoruz. Oste natto dietirume di onu tutmayı nasıl tutuyoruz? Takto meno düzenli ve temiz. Cathero. Cather mera. Her gün. Her gün onu düzenli ve temiz tutmayı özen gösteriyoruz. Yine devamında ean. Kate eğer. Kate pu. SU spiti. Eve. Her döndüğümüzde burada kateforadan sonra puyu da kullanıyoruz. Eve her döndüğümüzde takto piume kıyafetlerimizi düzenlersek meta po kate anamiksimaz kuzina mutfakta her karışıklığımızdan sonra yani mutfağı alt üst ettiğiniz ondan bahsediyor. Katharizume oti lerosame her pislettiğimizi, kirlettiğimizi temizlersek yine burada hep e anlat devam ediyor. Keyenika ve genel olarak anvalume eğer koyarsak stop programa programa neyi? Ena katharizma temizliği bir programa koyarsak ana evdomada hafta olarak fa ine polipio efkolo çok daha kolay olacaktır. Ne çok daha kolay olacaktır? Hemen söylüyor. Na ehum en aspeti kafaro temiz bir eve sahip olmamız ke etimo yakate episkepsi ve her ziyaret için hazır yani hem temiz olacak hem de her ziyaret için hazır olacak. Libon aftaya sîmera taleme sta epomena vitake yasas